Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kalan karakterleri de çıkarmaya çalışacağız. Bayağı bir karakter çıktı. Son 6 karakter kaldı. Onları da hemen göstereyim. Oğlum salak mısın? Nani, Amber, Mr. P ve Griff. Nasıl lan? 4 karakter mi kaldı? O mu geçiyor? Ha, kromatikler var bir de 2 tane. Messi ile Mandy. Hemen kutularımızı açmaya devam edelim. Hadi bak savaş kutusu. Hiçbir şey vermedin o kadar fazla. Bir bul verdin o kadar. Biraz da sen ver. Hadi ya. Savaş kutusu. Ne verdi? Savaş kutusundan Omega kutuyu attı. Ve Omega kutudan karakter geliyor. Hadi ne gelecek? Ne lan? Mandy. Güzel. 5 karakter kaldı be. Hadi toplam 5 karakter kaldı. Bir kromatik. Bir efsanevi. Bir tane gizemli. Ve iki tane de destansı ve karakter Nani. Nani. Nani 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 Nani. Ve iki karakter. Griff. Diğer karakter de ne? Diğer karakter bu ne? Aa, son bir tane karakter kaldı, o da efsanevi. Amber, hadi uğraştırma ya. Uğraştırmadı lan Amber. Lan Mr. P'de vardı, doğru. Unutmuşum ben Mr. P. Mr. P. Ben bunu yardımcısına şey diyordum. Küçük enişte diyordum. Küçük enişte. Hayır, açılmasın. Bir efsane karakter açılmasın. Açılmaz. Kutudan çık. Acaba uğraştıracak mı burada ya? Vallahi uğraştıracak gibi. Mega açtım bir saniye. Abi cidden uğraştıracak bu ya. Uğraştırmadı lan. Ve Amber da çıkıyor. Neydi? Karakterlerimizi bitiriyoruz. Çok iyi. Çok iyi be. Abi bütün karakterleri kutulardan çıkardım. Ama büyük kutu, ben yanlış tıkladım. Büyük kutu ve savaş kutusu sadece bir tane karakter verdi ikisi de. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey var mı ya? Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Herkes abone olsun lütfen. Lütfen. Bir sonraki kutu açılımı videosu gelsin mi gelmesin mi onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki kutu açılımı videosu şöyle olur muhtemelen. Karakterleri sıfırlarım. Star hediyelerinden açmaya çalışırız. Yani karakterleri çıkarmaya çalışırız. Eğer ki çıkaramazsak sağlık olsun. Neyse arkadaşlar, herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın. Bay bay. Neydi ya? Diyeceğim unuttum. Ha. Karakter çıkarma hilelerini, yani bir kutudan karakter çıkarmaların birinci videosunun altına, yani yorumlarına karakter çıkarma hileleri yazmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın. Bay bay.